Kaldı. Keşke 70 yıl önce bu AK Parti olaydı bu Türkiye'nin başında. Hainle ne yaptı Osmanlı'dan sonra? Bu emperyalizm uşakları dinsa ne yaptı? Takke yasağı, eşarp yasağı, eşarp yasağı, ondan sonra şey yasağı üniversitelerde. Bak yıllardır onunla oyaladılar milleti. Bir çivi çakmadılar. Bu adamla geldi. Laiklik elden gidiyeah... İrtica geliyor. Hani laiklik en güzel bu iktidar uyguluyor. Hayır hayır. Ya biz burayla konuşuyoruz. Hanımefendi. Sen bak vallahi bak 155'i ararın. Bak 155'i ararın, içeri aldırın. Biz burada kurtaş yapıyor. Bak içeri aldırır, diline dikkat et. Hain. Vatan haini. Kurtaş yapıyor burada.